Yılın en iyi saç ekim uzmanı Doktor Nedim Ardıç. Hoş geldiniz.
Herkese hoş geldiniz. Öncelikle bizi buraya davet eden Crazy Rotation şirketine teşekkür ederiz. Bizim yaptığımız işlem her ne kadar çok kolay bir kuaför uygulaması gibi görünse de çok uzun süren, çok zahmetli ve bir ekibin yaptığı bir operasyon. Yaklaşık 25-26 yıldır bu operasyonu aynı ameliyathanede paylaştığım benim iş arkadaşım, meslektaşım ve sevgili eşim Doktor Güzin Ardıç'a takdim ediyorum. Teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar.
Harikasınız.
Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkürler.